O insan mutlaka ve mutlaka namazını kılacak kardeşler. Rabbim hepimizi bu şuurda olanlardan eylesin. İşte esas şükür, günün 5 defa Allah seni huzuruna çağırıyor, 5 defa Allah'ın huzuruna çıkmak asıl şükürdür. Kim benim o kuluma vermiş olduğum nimetlere şükretmezse, Allah şükredenlerden eylesin. İki, kim benim o kuluma verdiğim bela ve musibetlere sabretmezse. Şimdi sorsam her birinizin, herkesin ayrı bir derdi var değil mi? Herkesin ayrı bir derdi var. Herkesin ayrı bir sıkıntısı var. Kimisinin derdi bugün çok. Allah ev sahiplerini ıslah etsin, ıslah etsin. Allah ev sahiplerini ıslah etsin. Güzel kardeşlerim, biraz birbirimize musafahalı olmamız lazım. Yani musafahalı olmamız lazım. Adam emekli maaşı alıyor 10 bin lira, 12 bin lira, 15 bin lira. Sen ev kirası istiyorsun 20 bin lira, 25 bin lira. Ne olacak ya? Ne olacak? Ya güzel kardeşlerim. Zaafımız var. İmani tarzda zaafımız var. İmani tarzda. İslami tarzda zaafımız var. Peygamber Efendimiz buyurmuyor mu ya? Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Bakın. Aynı anneden doğdun, aynı babadan doğdun. Sana kardeş demiyor. Ama ihvan diyor. İnnemel müminune ihvetun. Müslüman, Müslümanın ihvanıdır, kardeşidir. Müslüman, Müslümana zulmetmez. Bitti ya, en basit ya, zulmetmez. Adamın geliri 12 milyon, 12 bin lira, 13 bin lira, sen istiyorsun 25 bin lira. Ne olacak ya? Ne olacak? İman, iman. Peki bu bela değil mi? Bela, bela. Adam ev kirasını ödemek için kara kara düşünüyor. Bu bela değil midir? Bela. Adam çoluğunu çocuğunu okutmak için böyle didiniyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Bir türlü iki yakası bir araya gelmiyor. Bu bela değil mi ya? Bela. Tamam mı? Adam hastalıktan kurtulmuyor, kurtulamıyor, uğraşıyor. Hastalıkla cebelleşiyor. Bu bela değil mi? He? Eşiyle efendim geçinemiyor. Eşiyle hırgür dırgır dırdır. Bu bela değil mi? Evladıyla hırgır dırgır. Bu bela değil mi? Komşusuyla efendim böyle güzel bir şekilde geçinemiyor. Her gün kavga, her gün gürültü. Bu bela değil mi? Açabilirsiniz bunu. Açabilirsiniz, açabilirsiniz. Kim benim o kuluma vermiş olduğum bela ve musibetlere sabretmezse Allah sabredenlerden eylesin. Nimetlere şükredeceğiz. Allah'ın bize vermiş olduğu bela ve musibetlere sabredeceğiz.
Öyle diyor Rabbimiz. Benim verdiğim nimetlere şükretmiyorsun, öyle mi? Benim verdiğim bela ve musibetlere sabretmiyorsun, öyle mi? O zaman diyor fel yetlub rabben sivâi. Git de kendine başka bir Allah ara diyor ya. Ne kadar ağır bir cümle ya. Git kendine başka bir Allah ara. Madem benim nimetlerime şükretmiyorsun, madem benim verdiğim bela ve musibetlere de sabretmiyorsun, o zaman fel yetlub rabben sivâi. Git kendine başka bir Allah ara. Hadi bakalım. Hadi bakalım ya. Yukarıya bak Allah var. Aşağıya bak Allah var. Sağına bak Allah var. Soluna bak Allah var. Önüne bak Allah var. Arkana bak Allah var. Kendine bak Allah mı var? Ara bakayım Allah. Allah. Ya. Şükür. Dünya imtihan dünyası. Dünya imtihan dünyası. Eyüp Peygamber'i hatırlıyorsunuz değil mi? Eyüp Peygamber'i. 17 yıl. 17 yıl hastalıkla cebelleşti. 17 yıl. Makamı var, mevkisi var, malı var, mülkü var, serveti var. 17 yıl. Az değil. Kısa geçiyorum. 17 yıl hastalık. Öyle bir hastalık ki artık vücut çürümeye başladı. Çürüdü, kurtlandı vücut. Evinden aldılar, götürdüler, çöplüğe attılar onu. Öyle bir hastalık. Çoluğu çocuğu yaklaşamadı. Hanımı sadece yaklaşabiliyordu. 17 yıl. Ne yaptı? Sadece Rabbimize Allah'ım sana hamdolsun dedi. Allah'ım sana şükrolsun dedi. Ya. Biz vücudumuza bir iğne batsa hemen hayıflanıyoruz ya. Hayıflanıyoruz. Allah'ım bu kadar insan var, bu kadar insanın içerisinde beni mi buldun ya? Dedin mi kaybettin ya. Kaybettin kardeşim ya. Her şey imtihan ya. Varlık da imtihan, yokluk da imtihan, zenginlik de imtihan, fakirlik de imtihan, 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 imtihan. Mevlam bu imtihanı başaranlardan eylesin. Başka çaremiz yok kardeşim. Başka çaremiz yok. Bu imtihanı başarmaktan başka çaremiz yok. Şükredeceğiz ve hamd edeceğiz. Ve Eyüp Peygamber 17 sene böyle hastalık çekti. Artık kalbi de yavaş yavaş çalışmamaya başladı. Durmaya başladı, çürümeye başladı. Açtı ellerini, dedi ki ya Rabbi ne olur şu kalbimi benden alma. Şu kalbimi benden alma da seni anabileyim, seni zikredebileyim, seni yad edebileyim. Ya Rabbi dedi. Görüyor musun?
Horasanlı bir Allah dostu, iyi dinleyin bunları. Horasanlı bir Allah dostu birisiyle karşılaşıyor. Selam kelam. Yani bizim nasıl Müslüman olduğumuzu aslında söylüyor, anlatıyor. Ön selam veriyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti, nuru üzerine olsun. İşin gücün rast gitsin. Mevlam sana sağlık, sıhhat, afiyet versin. Selam açabiliriz telefonu. O da ve aleyküm selam ve rahmetullah. Dua diyor. Sonra soruyor. Sen nasıl Müslümansın? Sen nasıl Müslümansın? Bizim Müslümanlığımızı anlatıyor ya. Bizim Müslümanlığımızı anlatıyor. Sen nasıl Müslümansın? Diyor ki ben bulduğum zaman şükrederim. Bulduğum zaman şükrederim. Bulmayınca da sabrederim diyor. Bizim gibi aynı. Bulduğum zaman şükrederim. Bulmayınca sabrederim. Bağışlayın. Diyor ki Horasanlı alim diyor ki o insana, ona diyor ki onu diyor bizim Horasan'ın diyor bağışlayın köpekleri de yapar diyor ya. Onu bizim Horasan'ın köpekleri de yapar. Ne yapar? Bulunca hayvan şükreder, bulmayınca sabreder yani. Ne olacak? Diyor ki o benim Müslümanlığım bu kadar diyor ya. Benim Müslümanlığım bu kadar. Benim aklım bu kadar çalışıyor. Bu kadar. Peki sen nasıl Müslümansın? Soru kendisine dönüyor. Dikkat edin. İşte Müslümanlık bu. Müslümanlık bu kardeşlerim. Diyor ki ben bulmayınca hamd ederim. Bakın. Ben bulmayınca hamd ederim. Bulduğum zaman da sarf ederim. Anlaşıldı mı? Farkı gördünüz mü? Ben bulmayınca hamd ederim ama bulduğum zaman da sarf ederim. Allah hepimize böyle bir imanla iman etmeyi nasip etsin. Böyle bir şükürle, böyle bir hamdle Rabbimize hamd etmeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimiz diyor ki bu hususta bazı insanların imanı şuna benzer diyor. Bazı insanlara Allah çok mal verir, mülk verir, servet verdiği zaman onların imanı artar. İmanı artar, iman ederler. Ama Allah o insanlardan vermiş olduğu malı, mülkü, serveti, parayı, keseyi, sağlığı, sıhhatı aldığı zaman Allah'a nankörlük ederler. Peygamber Efendimiz. Cenab-ı Hak bizi bu duruma düşürmesin. Onun için iman en büyük bir devlet, en büyük devlet. İz kuntum a'dâen feellefe beyne kulûbikum. Hani siz vaktiyle birbirinize düşman insanlardınız da Allah sizi neyle kurtardı? İslam'la kurtardı. Allah sizi Kur'an'la kurtardı. Allah sizi Hazreti Muhammed Mustafa ile kurtardı. Hocam bugün Kur'an aramızda. Kur'an aramızda ama bugün Kur'an aramızda gibi yaşamıyoruz ki ya. Yaşamıyoruz ki. Kur'an bize hitap etmiyor bugün. Tamam mı? Kur'an aramızdaki, aramızda sanki Kur'an bugün, Efendimiz sanki bugün aramızdaymış gibi hayatımıza şekil verirsek, hayatımızı yönlendirirsek, Kur'an'a sımsıkı sarılırsak o zaman kurtulacağız. Allah bizi kurtulanlardan eylesin. Bizi kardeş yapan odur. Tamam mı? Fe asbahtum bi nimeti ihvana. Allah'ın nimetiyle, Hz. Muhammed Mustafa'nın efendim kaidesiyle birbirinize kardeş oldunuz. Allah sizi İslam kardeşliğiyle Allah sizi kurtardı. Güzel kardeşlerim, bu çok çok önemli. Ve kuntum ala şefa hufretin minen nar. Hani siz yine hatırlayın, cehennem ateşinin kıyısının kenarındaydınız o zaman. Kıyı. Yani cehennem ateşi şurada, siz buradaydınız. Bakın şuna, iyi bakın buraya. Şuradaydınız. Aha düştünüz, aha düşecektiniz. Aha düştünüz, aha düşecektiniz. Rabbimiz, Peygamberimiz dedi ki, ey Ebu Bekir gel, gel, gel. Ey Ömer gel. Ey Osman gel. Ey Ali gel. Ey Ömer, ey Ali, ey Osman gel. Ey sahabem gel dedi. Tuttu elinizden. Bugün de bize sesleniyor ya. Ey Ahmet, ey Mehmet, ey Fatma, ey Hatice ve hakeza. Ey benim kardeşlerim diyor Allah. Peygamber Efendimiz sesleniyor bize. Allah bize sesleniyor. Gel. Cehennem uçurumun kenarındaysınız. Bakın. Aha düştünüz, aha düşeceksiniz. فَاَنْقَذَكُمْ مِنْهَا. Bak ne kadar önemli ya. Allah sizi bu uçurumdan, bu cehennem ateşinden Allah sizi kurtardı. Bu enkazdan devraldı Allah. Devraldı. Ya devraldı. Onun için güzel kardeşlerim, imanın kıymetini bilelim. Din-i mübin, İslam'ın kıymetini bilelim. Kur'an-ı Azimüşşan'ın kıymetini bilelim. Tamam mı? Vatanımızın kıymetini bilelim. Dinimizin, devletimizin, diyanetimizin, bayrağımızın kıymetini bilelim. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır diyor. Tamam mı? Sahip olacağız. İmanımıza sahip, Kur'an'ımıza sahip, Peygamberimize sahip, vatanımıza sahip, milletimize sahip, evladımıza sahip, işimize, aşımıza, çoluğumuza, çocuğumuza sahip olanlardan hepimizi eylesin Mevla. Güzel kardeşler.
Bu kadar da kifayedir. Heyecanımdan dolayı sizlerden özür diliyorum ama burada heyecan olmadan olmaz o işler. Heyecan olmadan hiçbir şey olmaz. İstek ve arzu olmadan, iştiyak duymadan, heyecan duymadan bir şey olmaz kardeşler. İman bir heyecan işi, İslam bir heyecan işi, vatan sevgisi, millet sevgisi, bayrak sevgisi bir heyecan işi. Mevlam ömrümüz boyunca heyecanlı olmayı nasip eylesin. Şimdi bir kardeşim elime bir yazı verdi. Annemiz Mahize Bilmiş'in ruhu için bir hatim duası yapar mısınız? Allah razı olsun. Şöyle yapalım. Hepimiz hep beraber bir Fatiha okuyalım inşallah. Sonra kısa bir dua yapalım, namaza geçelim. Amin. Elhamdülillah Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Biz kısık sesleri, sen minareleri, sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanları, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler göğü de, kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında, yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Rabbim cümle şehitlerimize, cümle gazilerimize, cümle hısım akrabalarımıza, cümle ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Bizleri de imanla yaşamak ve bu imanın, bu hayatın sonunda da Rabbimize giderken de imanla ölmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Günümüz mübarek olsun. El Fatiha.
الصلاة. اللهم صل على سيدنا.